tıp dalının iye ile biten diğer adı nedir? Şimdi genel cerrahi stajını da geçen ay bitirdim ben. O zaman sizin için çok kolay bir soru olsa gerek. Yaklaşık 20 tane genel cerrahi hocamız girdi dersimize ama hiçbirinden iye ile biten bir ad duymadım. Yani Mesela, şey gibi düşün, dahiliye tabii gibi Tabii iç hastalıkları, yani, dahiliye, dermatoloji, hı. cildiye. Evet. Genel cerrahi. Cerrahi ameliyat. Cerrah. Cerh etmekten geliyor. Cerh etmek. Cerrahiye. Cerrahiye. Cerrahi, cerrahi olmazdı. zaten. Cerrahi yapmışlar onu. Muhtemelen Arapçadandır. Çünkü dahil kelimesi Arapça. Şeyden olur mu? Bak çok saçma tabii, tabii O sizin uzmanlıktan. Hani, ameliyat ameliye gibi bir şey olabilir mi? Ameliyat belki de olamaz ama Yönesler'de... yani genel cerrahi deyince belli bir ameliyatı kastetmiyor. Her şeye giriyor. Şimdi hani şöyle söyleyeyim dönersen. E, dahiliye, dahil kelimesi. Genel cerrahi Dahi. neye bakar? Genel cerrahi birçok şeye bakar. Akut karına bakar mesela. apandistiniz varsa ona bakar. cerrahtır genel olarak bakar yani. Daha spesifik bir alana bakmaz. Dahiliyenin operasyon yaptığını düşünün. Siz mesela hastalanmışsınız, karın ağrısı ile gidersiniz. Bir dahili sizi genelce rahatlamak zorunda kalabilir mesela. Evet, hani ama... ameliyatın türevlerine bakalım. Ya operasyon deriz, değil mi? Ya cerrahi deriz, ya ameliyat deriz. Başka bir tıp Tabii, Dilinde tabii. var mı literatür bu üçünün dışında. Bıçak altına yatmak denir. Tabii, hani tabii. Ben dilim, size şöyle söyleyeyim. İye ile bittiği için, iye zaten Arapça bir ektir. Ve o yüzden kökünün de Arapça olması gerekir. O yüzden operasyon gibi bir Latince kelime uygulamaz buraya. Tamam. O yüzden ya cerrah cerh etmekten, Arapçadan geliyor. Ya da cerrah. dediğiniz gibi ameliyat da şeydir. Tıp da hatta Arapça bir kelimedir. <laughs> tıbbiye zaten tıp fakültesi, cerrahiye. Zannetmiyorum Türkiye'de bir tıp fakültesi öğrencisi bunu bilebilirsin. <laughs> Gerçekten Derslerde bunlardan soru. bahsediliyor mu? Mesela cildiye, dahiliye. Tabii hani e, hocalar dermatoloji de kullanılıyor, kullanıyor ama cildiye de diyorlar. Mesela kadın hastalıkları kadın nisaiye. Ne? Nisaiye. Tabii nisaiye, evet. Değil mi? Evet, nisa kadından geliyor. Tabii tabii, Arapça, Arapça. Nöroloji ne nedir? Bilmiyorum. Üroloji. Yani şöyle söyleyeyim hiçbir lügatta, hiçbir kitabımızda bizim bunlar yok artık hiç. Zaten bu iyi ile bir tane kelimeler hep Arapça olduğu için nasıl Osmanlı Türkçesini terk ettiysek izde de tıp literatürü onları... Duydunuz mu daha önce? Hayır hiç duymadım. Hiç duymadınız? Hiç duymadım. Gerçekten mi? Mutlaka bu şekilde konuşuyorlardır. Ama şu anda biz üroloji diyoruz. Ne diyeceğiz? Öyle. Ben yine iye ile biten kelime ek Arapça olduğu için cerh etmekte. Arapça olduğu için cerhiye diyerek şansımı kullanıyorum. Diyelim cerrahiye mi diyelim? Tamam cerrah cerrahiye tamam. de diyebiliriz. İkisi de zaten aynı şekilde mantıksız. Biz size genel cerrahi denen tıp dalının iye ile biten diğer adı nedir diye sorduk. Siz cerrahiye dediniz. Doğru cevap hariciye. Dahiliye, hariciye.